Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Somon avımızda oltamıza güzel bir sazan geldi. Malum şu anda sazanlar yumurtada olduğu için balığımız erkek. Erkek balık. Biz bunu geldiği sulara gerisin geriye iade etmek istiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gel oğlum. Balığımızı suya göndereceğiz nasip olursa. Şu anda yumurtalama dönemi. Sazan avı yasak şu anda arkadaşlar.
5 kilogram civarı bir balık.
Umarım bu videomuz herkese örnek oluşturur. Gel Yiğit'ciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım oğlum, hadi. Hadi bismillah.
Hadi.
Hadi bismillah. Haydi.
Denizaltı gibi gidiyor. Hadi bakalım.
Tüm